Denizli'nin markalaşmasında, ihracatının artmasında düzenlenen bu Denizli Fashion Week gerçekten çok değerli bir misyon ve Mukaddes Hanım'a da Sayın Başkanıma da teşekkür ediyorum. Biz de bu organizasyonda rol aldığımız için. Bir tasarımcı için en önemli şey eminim ki tasarladığı ürünü bir modelin üzerinde, bir podyumda, bir organizasyonda görmektir. Biz ihracat yapan firmalarda evet büyük markalara çalışan, bilinen markalara çalışan tasarımcılarımız var. Ancak onlar belki böyle bir imkana sahip olamıyorlardı ve bugün Hierapolis'in harika atmosferinde kendi tasarladıkları ürünleri modellerin üzerinde görme imkanına sahip oldular. Bu ekipte inanılmaz bir evet özgüven yarattı, sinerji ve büyük bir mutluluk yarattı. Organizasyonun online olması evet pandemi sebebiyle gerçekleşmiş olabilir. Aynı zamanda çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Daha önceki organizasyonlar Denizli'de burada belli katılımcılarla otelde gerçekleşiyordu. Belki bunu iletmek istediğimiz kitlelere ulaştıramıyorduk.
Ulaştıramıyorduk.
Ama şimdi online gerçekleştiğinde biz bunu kendi sosyal platformlarımızda, ihracat yaptığımız müşterilerle onların ürünlere belki bakış açısı değişecek, bakış algısı değişecek. Onlarla buluşturma imkanına sahip olacağız. Evet, ekip olarak bütün Detkis, kreatif direktörümüz, herkes çok büyük emek verdi ve bütün takım arkadaşlarımız. Ama sonucunun çok başarılı ve güzel olacağına, çok ses getireceğine inanıyorum.